Sayın Hocam, yani biz genel olarak yani genci hep ele alıyoruz. Hep önemsediğimiz bir yaş grubu sizin de başta belirttiğiniz gibi. Çünkü hakikaten daha çok sorgulayan, daha çok düşündüren sorular soran bir dönem açısından baktığımızda. Bir de şöyle bir şey var hocam. Hani sonuçta biz Müslümanlar olarak hani gençliği ele alıyoruz fakat gençliği ele alırken sonuçta önümüzde bir kitap olması gerekiyor ki bunun için en büyük ve en önemli kitaplardan, yani kitapların başına gelen KUR'AN'İ Kerim geliyor. Çünkü bizim rehberimiz, hayat rehberimiz o açıdan. Peki KUR'AN'İ KERİM'DE gençlerden bahsederken ayetler hangi mesajları veriyorlar? Yani bize hangi yolu gösteriyor ki biz o yoldan gidebilelim gençler olarak?
Evet. Tabii KUR'AN'İ KERİM'de, KUR'AN'İ KERİM'in gençleri var. Bunların mesela İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayetlere baktığımız zaman feta ifadesi kullanılır. Feten yezkuruhum yukalu lehu İbrahim. İbrahim denen bir genç var. Putların karşısında tevhidi savunan bir genç. Ve tek başına tevhidin mücadelesini yapan bir genç. Aynı şekilde alabildiğine aklını kullanan, mantığı kullanan, akıl ve mantıkla yüce bir yaratıcının varlığına ulaşan, bizi ona götüren bir genç. Bir genç var, İbrahim, feta kelimesi tam anlamıyla bir gençten bahsediyor ve o genç bir defa kendi aklını kullanıyor. Kendi aklıyla bir hakikat arayışı var ve bu arayışın neticesinde kainatı yaratan yüce bir varlığın sırrına, onun hakikatine erişebiliyor. Dolayısıyla gençlerimize İbrahim Aleyhisselam üzerinden kendi olmaları, yani kendi aklıyla, kendi kişiliğiyle, kendi dünyasıyla var olmaları, aklını başkasına kiraya vermemeli, aklını başkasının aklına tabi kılmadan var olmaları. Dahası tevhidin, hakikatin yanında kim olursa olsun putların, efendim hakikat dışında, tevhid dışındaki anlayışların karşısında onun mücadelesini yapan, yani inandığı davanın, inandığı düşüncenin en güzel şekilde mücadelesini yapan bir genç var İbrahim Aleyhisselam üzerinden. Aynı şekilde Yusuf Aleyhisselam üzerinden iffetini her şeyin üzerinde tutan, inandığı değerler uğruna gerekirse bedel ödeyebilen, bedel ödemeye hazır olan, iffetini kaybetmektense zindanı tercih edebilen, Bütün sahip olduğu fiziki güzelliklerin üstüne ahlak güzelliğini önemseyebilen. Çünkü bugün güzel kavramı tamamen istismar edilmiştir bugün. Ve asıl güzelliğin ne olduğunu bize Yusuf Aleyhisselam öğretir. Asıl güzellik insanın yüreğinin güzelliğidir, kalbinin güzelliğidir. Asıl güzellik insanın sahip olduğu ahlaki değerlerdir. Onu kaybetmemek adına iffetini kaybetmektense zindana gitmeyi tercih edebilen ve nihayetinde bunun karşılığında sınavlardan, imtihanlardan, zorluklardan yüzünün akıyla çıkabilen bir gencin hikayesidir Yusuf Aleyhisselam. Diğer yandan Ashab-ı Kehf mesela, Nahnu nakussu aleyke neba'hum bil hak. Biz onların gerçek hikayelerini size anlatacağız der Cenab-ı Allah KUR'AN'İ KERİM'DE Kehf suresinde.
Evet.
İnnehum fityetun. Onlar bir grup gençti. Amenu bi rabbihim. Rablerine iman eden bir grup gençti onlar. Ve zidnahum huda. Ki biz de onların hidayetlerini artırdık. Bir grup gencin hikayesini Allah bize anlatıyor. Bu bir grup gencin temel özelliği ne? İmkanları var, mevkileri var, statüleri var, istedikleri her şeye sahipler. Ama bütün bunların ötesinde onlar büyük bir kalbe, inanca ve yüreğe de sahip aynı zamanda. Bu inanç için statülerini, mevkilerini, her şeylerini feda edebilecek büyük bir yürek sahibi gençler. Ve o gençlerin hikayesini bize KUR'AN'İ KERİM'DE Cenab-ı Allah anlatıyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Hakîm'in gençlerine baktığımızda biz İbrahim Aleyhisselam üzerinden tevhid ve hakikat mücadelesini, Yusuf Aleyhisselam üzerinden iffet, ahlak ve aynı zamanda bir uzmanlık mücadelesini, yani döneminde dünyanın yaşadığı büyük ekonomik krizlerin içinden çıkabilecek bir öngörüye, ferasete sahip, böylesine büyük bir birikime sahip bir genci, Ashab-ı Kehf üzerinden şartlar ne olursa olsun mazlumun yanında, hakkın yanında, haksızın karşısında insanların iyiliğini isteyen, adaleti, merhameti, hakkaniyeti her şeyin üstünde tutabilen bir grup gencin hikayesi. Ve o gençler eliyle insanlar hakikati, adaleti ve merhameti öğreniyor. Dolayısıyla bunlar üzerine elbette saatlerce konuşulabilir ama Kur'an-ı Hakîm'in gençlere, bize ve gençliğimize muhteşem örnekleri olarak bunlar ele alınmalı. Her birinin hayatını, mücadelesini her yönüyle okumak ve örnek almak anlamında büyük bir nimet olarak düşünülmeli.
Sayın Hocam size yani o örnekleri genişletme açısından İsmail Aleyhisselam da yani daha küçük yaşta çocukken aynı şeyi
Tabii ki teslimiyetin en muhteşem örneklerinden.
kesinlikle.